Bugün e, Toprağımızı Vermiyoruz mitinginde birlikteyiz. Türkiye'nin dört bir yanında ekolojik mücadeleler yürütülüyor. Çünkü ekolojik saldırılar yoğunlaşmış durumda. Muğla'da bu şehirlerin başında geliyor. Çünkü birçok noktasında ekolojik mücadeleler yürütülüyor. Siz bu mücadele ve aslında kitlesel bir tepki var şu anda süper izin yasasına karşı. Bunun hakkında neler söylersiniz?
Şimdi vatandaş burada kısacası şöyle diyor. Zeytin yoksa barış yok diyor. Kahvaltı yok diyor. Derman yok diyor. Dert çok diyor. Diğer tarafta diyor ki ormanlar, zeytinlikler yaşam çizgimizdir. Bu e, çizgiyi geri çekin diyor. Şimdi buradan neye ulaşmak istiyoruz? Aslında burada e, vatandaş şunu söylüyor. Yani burada e, diyor ki e, madencilik bahanesiyle veya enerji bahanesiyle, rant bahanesiyle e, şirketler için kesilen her ağaç vatandaşın oksijeni kesiliyor diyor. Şimdi burada biz baktığımız zaman e, kamu yararı, anayasamızın hükümleri açık ve net. Diyor ki yapılan bir işlemde kamu yararı var mı yok mu? Şu anda bu bölgede zeytinliğin hasat dönemi. Hasat döneminde ağaçların kesilmemesi lazım. Yani yangından mal kaçırırcasına bu zeytin ağaçları hasat döneminde kesilir mi? Bu hem dinen günahtır, hukuken kamu yararı yoktur, yazıktır ve hukuka aykırıdır. Anayasamızın mevcut elli altıncı maddesinin ikinci fıkrası diyor ki, devlet vatandaşın sağlıklı bir çevrede yaşaması için diyor ki çevreyi geliştirir, çevre sağlığını korur, ormanları geliştirir, orman alanlarını yok etmez, orman alanları geliştirir diyor. Mevcut olan bu uygulamalarla anayasanın hükümleri ihlal ediliyor. Buradan biz bunun iptali için Anayasa Mahkemesi'ne dava açtık. Şimdi Anayasa Mahkemesi nasıl bir yangın çıktığı zaman itfaiye aracı bir an önce o yangını sönmek için hızlı gidiyorsa, nasıl bir hasta varsa ambulans o hızla hastayı hastaneye götürmesi için, tedavi için hızlı gidiyorsa, nasıl bir yerde orman yangını çıkıyorsa vatandaş o orman yangını için gidiyorsa, aynı hızla Anayasa Mahkemesi de bu zeytinlik ağaçlarının kesilmesini engellemek için kamu yararı adına, hukuk devleti adına bir an önce bu talana dur demekte kamu yararı var, kamu menfaati var. Buradaki vatandaş aslında zeytin vatandaşın sofrasındaki berekettir. Vatandaşın kahvaltısıdır ve toprağına sahip çıkıyor. Biz madenciliğin aranmasına karşı değiliz. Şu ağacı görüyor musunuz? Bakın şu ağacın köküne bakın orada. Tam şu karşıda kamerada vatandaşlarımız da görebilsin. O bu ağacı bir Dağ kabul edin. Maden aranırken Avrupa'da onu bir dağ olarak kabul edersek orada bir kapı açılır. Yukarıdaki tahribat yapılmaz. Orada o kapıdan içeri girilir. Maden öyle aranır. Maden öyle çıkarılır. Yoksa ben doğayı tahrip edeceğim. O doğa tahrip edilen orman, tahrip edilen toprak, tahrip edilen su bir yaşamdır, bir hayattır. Orada her tahrip edilen orman bu vatandaşların yaşam alanı tahrip ediliyor. Su alanı tahrip ediliyor. Orman alanı tahrip ediliyor. Çünkü orman bir insan hakkı, su bir insan hakkı, toprak bir e, insan hakkı. Yani dikkat edersen bir, bir an önce dediniz ki yani bu coğrafyada bu ağaçların kesilmesi. Rusya ile şey arasındaki savaş çıktığı zaman orada biz tarım ürünlerini oradan biz ithal ediyorduk. Ya biz tarım ülkesiyiz. Tarım ülkesi de e, bir e, ülke yurt dışından buğdayını, e, mısırını, e, mercimeğini, e, nohutunu, kuru fasulyesini ithal ediyoruz. Bu işte nedir? Biz burada tarım politikasını, orman politikasını bu iktidar yapamıyor. Artık çeyrek yüzyıl oldu. Bence artık bu iktidar değişmeli. Bu ülkeye artık bir faydası kalmadı. Medeti işte can suyunu taşımak için gidip Amerika'dan şuradan buradan icazet alıyor. Burada bir an önce bunun panzehiri nedir? Erken seçim, erken seçim, erken seçim.